Orada ben ona orada bulunma sebebini izah eden o küçük şeyi, görev kağıdını yakasına takıyorum. Ayakta duruyor dedim, rica ederim buyurun oturun, niye ayakta duruyorsunuz? Bana dedi sizler ayaktayken ben nasıl oturabilirim? Tabii benim yanımda savcı var, diğerleri var falan filan. Adamın kibarlığı ve inceliği, efendiliği böyle beni bir ara böyle şey etti yani. Müşkül durumda bıraktı falan. Keşke olmasaydım da bunu başkası taksaydı falan gibilerden. Şöyle bir baktı sehpaya. Sanki birkaç defa inmiş çıkmış gibi patır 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 hemen çıktı. Cellat kolları sıvamış ama cellat titriyor böyle, eli ayağı falan birbirine karışmış vaziyette. İdama giden benim, sen değilsin, telaşın nedir? Şuradan indiriver şunu dedi. Adamı indirmiş, Menderes'i indirmiş, ayakları yere değmiş, ikinci defa çekiyor böyle gördüm. Ne yapıyorsun dedim. Dedi ki bu evliyaymış ya dedi. Hani her gece perşembe geceleri Yassıada'dan Eyüp Sultan'a kıratın üzerinde edi gidip namaz kılıp geri dönüyormuş. Onun için ben de edi bir uçuruyorum bunu dedi. Bir daha gidip gelemez dedi. İndir ben bunu dedi. İddia ediyorum ve söylüyorum da parmağımı da basa basa Menderes'in göğsünde ve karnında bu boşlukta olduğu gibi göbeğine kadar olan her yerde bir tane değil, iki tane değil, üç tane değil sigara söndürülmüş, kurumuş, olduğu gibi kalmış kabukları. Buna bizzat başında olan bir kişi olarak, cezaevi müdürü olarak, zabıtlarda imzam olan bir kişi olarak ben şahidim. Yassıada'dan çıkartırken demişler ki <clears throat> senin sağlık durumun müsait değil. Seni Kasımpaşa'ya askeri hastaneye tekrar muayene ve tedavi için götürüyoruz demişler. Adam kendisinin Kasımpaşa askeri hastaneye götürülmek üzere olduğu zannıyla oraya gelmiş. Oraya gelince rıhtıma çıkartınca bakıyor ki ne Kasımpaşa'ya benzer ne bir şeye benzer. Tahminen saat 12 veyahut da yarıma doğru bir de baktım J-15 geliyor. Alıp getirdiler Menderes rahmetli. Zaten misafirhaneden çıkıyorsun. Şöyle bir 5 metre yürüyorsun. 5 adım sola dönüyorsun. Sola döndüğün zaman misafirhane, ambar, ikisinin arası, karşında ayva ağaçları var.
Döndüğü zaman sehpayı gördü karşıda. Bu koluna girince oradan subayın bir tanesi zorla mı götürüyorlar denmesin diye koluna vurdu, çıkarttırdı kolundan. Birkaç metre yürüdü, birkaç adım attı. Tabii onu görünce zaten halsiz düştü yere, yığıldı. Bir tane subay hemen koştular, kaldırdılar. Oraya geldi. Sehpaya çıkarttılar. Yüksek Adalet Divanı Başsavcısı Ömer Altay Egeser duruşma sırasındaydı. Duruşmada sizlere fazla yüklendim. Bazı şeylerimiz, aramızda çekişmelerimiz oldu ama size yani kusura bakmayın, bu görev icabıdır dedi falan. Orada nasıl oldu bilmiyorum. O da dedi ki benim kimseye bir kırgınlığım yok dedi. Size de darılmadım, vazifenizi yaptınız diye dedi. İnfaz yerine getirilmiş oldu. Ancak oradan çok çırpındı rahmetli. Odaya gittik. Orada zabıtları, infazın yapıldığı zabıtları tanzim ettirdi bana. Ettik, hepimiz imza ettik falan. Ben oradan döndüm tekrar onun başına, rahmetlinin başına. Orada geldiğim anda gördüğüm olay, adamı indirmiş, Menderes'i indirmiş, ayakları yere değmiş, ikinci defa çekiyor böyle gördüm. Ne yapıyorsun dedim. Dedi ki bu evliyaymış ya dedi. Hani her gece perşembe geceleri Yassıada'dan Eyüp Sultan'a kıratın üzerinde edi gidip namaz kılıp geri dönüyormuş. Onun için ben de dedi bir uçuruyorum bunu dedi. Bir daha gidip gelemez dedi. İndir lan bunu dedi. Lan bir de döndüm şöyle bir de baktım. 10 adım arayla, 5 adım arayla herkesin elinde Thompson'lar var. Duruyorlar. Biri bir dokunsa zaten ben oradan kevgir olurum yani. O çırpınmadan ayakkabı, bağlı ayakkabı kendiliğinden çıkıyor. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Halbuki çözmeyince çıkmaz. Bir şey, bir deri bir kemik kalmış vaziyette. En son gören, soyan, yıkayanların başında olan benim. Benden sonra artık günahıyla, sevabıyla toprağın altına gitti. Başka kimse görmedi, Allah biliyor. O, iddia ediyorum ve söylüyorum da parmağımı da basa basa Menderes'in göğsünde ve karnında bu boşlukta olduğu gibi göbeğine kadar olan her yerde bir tane değil, iki tane değil, üç tane değil. Sigara söndürülmüş, kurumuş, olduğu gibi kalmış kabukları. Buna bizzat Başında olan bir kişi olarak, cezaevi müdürü olarak, zabıtlarda imzam olan bir kişi olarak ben şahidim. Fatin Rüştü Zorlu'yu rahmetliyi aldık geldi. Orada tekrar hüküm tefhim edildi kendisine. Zaten biliyor. Fakat öyle metanetli ki yani adam idam sehpasına falan gittiği yok. Adam sanki bir seyahate çıkar, bir hazırlık yapmış da gidiyormuş, uğurlamaya gelmiş gibi falan. Şöyle bir baktı sehpaya. Sanki birkaç defa inmiş çıkmış gibi. Patır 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 hemen çıktı. Cellat kolları sıvamış ama cellat titriyor böyle, eli ayağı falan birbirine karışmış vaziyette. Tuttu bunun boynuna ipi geçirdi. Herif telaşından boynuna değil de buraya ipi geçir. Döndü. Dedi ki olmadı ki oğlum dedi. İdama giden benim, sen değilsin. Telaşın nedir? Şuradan indiriver şunu dedi. Ondan sonra düzeltti. Fakat her şeye kendini hazırlamış bir insanın havası içerisinde arkasında boşluğun alındığının farkında. İpin boşluğunu alıyor, kenarda saracak. Daha birinciyi sarmadan kimseye nasip olmayacak büyük bir metanetle sandalyeye tekmeyi kendisi vurdu.